Bana Anlat kanalından herkese merhabalar. İtiraf videolarına uzun bir ara vermiştik. Kışla birlikte itiraf videoları da başladı. Eylül itibariyle yine itiraf videolarınızı bekliyorum. Anlatmak istediklerinizi, içinizi dökmek istediklerinizi buraya bana isimsiz de olabilir paylaşabilirsiniz. Instagram DM'den bir mesaj atmanız, ben de varım, ben de anlatmak istiyorum dediğiniz hangi konu ne varsa burada içinizi dökebilirsiniz. Bu kış sizi dinleyeceğim. Şimdi itiraf videomuzu önce bir kısa biliyorsunuz konuşuyorum, telefonlaşıyoruz. Sonrasında sizinle paylaşıyorum. Şimdi itiraf videomuzu dinlemek için kendisini arıyorum. Tabii ki önceden haber verdim. Yayına çıkacağını biliyor. Canlı yayın olmadığını biliyor. İstediğimiz yerde rahatlamak için kırpabileceğimizi biliyor. Bu rahatlıkla siz de eğer herhangi bir yerde acaba birinin adını mı söyledim, kendi adımı mı söyledim, başkasıyla ilgili acaba tüyo mu verdim diyorsanız oraları kırpabiliriz. İçiniz rahat olsun. Hemen arayalım.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Ben azıcık önden anlattım ama konuya sen gir istiyorum. Bize nereden başlayacaksan bir başla. Başlayınca devamı gelir.
Vallahi nereden başlayayım? Yıllar öncesinden başlayayım, şimdi mi başlayayım bilmiyorum. Yani yıllar öncesinden zaten kendi öz annem, yani öz annem kanser hastalığına yakalandı. Ben aylarca bekardım. Aylarca kendisiyle birlikte Ankara'lara gittim geldim.
Evet.
Tek başıma, tek başıma gittim geldim, her türlü şeyi yaptım. Çocuklar mesela kız kardeşlerim vardı. Onlarla görüştürmek için bile oradan otobüse binip Gaziantep'e gidip çocukları görüştürüp tekrar akşam eve dönen bir insandım.
Kaç yılında bu?
Bundan 10 yıl 20 yıl öncesi.
Şu an annenin durumu nasıl?
Şu an iyi. İyi, iyi de işte <laughs> yani benim için kötü.
Anladım. Yani ilişkileriniz kötü. Annenin sağlık durumu iyi.
Annemin sağlık durumu iyi ama ilişkiler kötü. Yani bir anne gibi davranmıyor.
Hastalıktan önce de böyle miydi?
Hastalıktan önce ya zaten benim çocukluğum böyleydi. Yani çocukluğumda da hep dışlanırdım.
Anladım. Yani temelde bir eksiklik vardı. Yani bunun hastalıkla bir ilgisi yok.
Yok, hastalıkla bir ilgisi yok. Çocukluktan beri hep dışlanırdım. Yani ben evin en büyük kızıydım. Bütün çocukları bana bırakır.
Gezmelere giderdi, dışarılarda gezerdi, tozardı, gelirdi yani.
Şimdi biz hikayelerin içerisinde çok fazla kayınvalide dinledik, elti dinledik, görümce dinledik, bir kız kardeş dinledik.
Hı hı.
Bak mesela bu çok enteresan gelmişti insanlara. Seninkisi de bir anne, en yakının.
Evet. Evet.
Bunu seninle de konuştuk. İnsan uzağını, kayınvalidesini, görümcesini, eltisini eleştirirken birazcık daha şey olabiliyor yani daha rahatlatıcı olabiliyor birini anlatırken ama anneyi anlatmak birine dert yanmak en zoru galiba.
Hı hı. Evet. Gerçekten çok zor. İnsanın çok ağrına gidiyor. Yani o kadar ağrına gidiyor ki.
Hı hı.
Yani anlatamıyorsun bile.
Şimdi ben isim vermeden birazcık anlatayım. Zaten sen evlisin.
Hı hı.
Çocukların var, kendine ait bir hayatın var, bir aile düzenin var.
Evet.
Hala dışarıda bir etken olması annenin.
Evet.
Senin galiba canını sıkan şey bu değil mi?
Çok canımı sıkan şey zaten şu son 6 ayda olan bir şey. Ben belki fark etmişsindir. Sen takibi de bıraktım.
Biliyorum, biliyorum. Biliyorum, biliyorum.
Hani birçok şeyi bıraktım. Çünkü ben psikolojik tedavi gördüm.
Hı hı. Sırf bu yüzden mi?
Yani sırf bu yüzden kendi çocuklarımı dahi kabullenemiyordum. Ben bu durumdayken benim eşim kendisini aramış ki gel ben geleyim seni getireyim, biraz kızımla ilgilen. Yani konuş, sohbet et, bir anneye anlatacağı ayrı olur, eşe anlatacağı ayrı olur.
Hı hı. Evet, evet.
Benim eşim bunu yapmaya çalışırken yani bir anne ne geliyor, ne gidiyor, ne arıyor. Yani bilmiyorum, anlatamıyorum. Yani ben bir anne olarak artık görmüyorum.
Peki ne yani bunun sebebi ne?
Sebebini ben de anlayamıyorum. Hiçbir şey anlayamıyorum. Ben hiç bu zamana, yani bu bayram, Kurban Bayramı'na kadar hiçbir zaman saygıda kusur etmedim. Ama Kurban Bayramı'nda da buraya, benim kız kardeşim de burada oturuyor. Benim iki sokak ötemde.
Hı hı.
Buraya kız kardeşime kadar gelip de, benim kapımın önüne kadar gelip de yukarıya çıkmayan bir insanı ben silerim dedim. Yani sildim.
Bu kopartan olay mıydı? Bu hani senin sosyal medyadan da çekilmeni falan böyle artık hani kötü hissetmeni sağlayan son olay bu muydu?
Son nokta buydu. Son olay buydu.
Küslük de yok.
Efendim?
Aslında bir küslük de yok yani.
Yok, küslük hiçbir şey yok. Ama hiç yani benimle hiç böyle bir paylaşım yapmaz, konuşmaz.
Bilmiyorum. Ben anlamıyorum yani neden böyle yaptığını anlamıyorum.
Ben de anlayamadım şu an. Mesela bir kopartan olay bu kardeşine kadar gelip sana çıkmamasının sebebini kardeşin nasıl değerlendiriyor? Mesela kardeşine gelmiş o gün nasılmış hali, ruh hali nasılmış yani? Hiç söylemiş mi kardeşine seninle ilgili bir şikayeti var mı?
Canım benim. Yani şimdi anne, baba tamam konuşmayabilir. Saygı duyarım. Belki kendilerince belki bir sıkıntıları olabilir.
Olabilir.
Ama benim 5 kardeşim var.
Hı hı.
Şu anda kendiler benimle konuşmuyor diyerekten onlar da konuşturmuyorlar. Hiçbiriyle ben aylardır görüşmüyorum.
Yani kendilerince sebepleri var mı?
Kendilerinin sebepleri ben psikolojik tedavi görüyordum. Sadece bir telefon görüşmesinde sesi kaldıramıyorum dedim. Sadece annem babam gelsin. Bu yani tek sebep bu.
Yani bu dönemi atlatman için gerekli olan şey eğer sakinlikse bunu anlayışla karşılamaları daha iyi olur tabii ki ama seni merak ediyor olabilirler mi? Gelip görmek istiyor olabilirler mi? Sesini duymak istiyor olabilirler mi? Hani sen kendini mi acaba uzaklaştırdın abla?
Yok.
Yani onlar sana gelmek istiyorlar, yardımcı olmak istiyorlar da sen bu dönemde biraz daha mı yalnız kalmak istedin?
Yalnız kalmak istedim fakat bizzat kendim aradım. Dedim ki anne baba yani ikiniz gelebilirsiniz.
Hı hı.
Başımda yeriniz var. Siz gelin.
Evet,
Yani siz benim annem babamsınız. Ama hani diğerleri zaten hepsi evli, küçük çocukları var. Ben evdeki çocukların sesine dahi gelemiyorum dedim. Yani siz gelin.
anladım.
Ben bunu söylememe rağmen gelmediler. Çok bekledim. Ben ameliyat olmaya gittim. Çocuğumu komşuya bıraktım gittim. Benim annem ameliyatıma gelmedi. Yani bir anne bunu yapmaması lazım.
Yani evet ama mesela öncesinde, çok öncesinde çok iyiydiniz ve birden mi böyle oldu? Yoksa zaten beş kardeştik ve ben her zaman çocukluğumdan beri bir ayrılırdım mı hikayesi bu? Yani hani vardır ya böyle ailede bazı tipler aslında her işe koştururlar. Her şeyin çözümü onlardadır. Başları sıkıştı mı ona giderler ama küçüklükten beri bir ayrımcılık vardır ve mesela işte bu üç köfte beş köfte olayıdır. Mesela diğerlerine beş köftedir, ona üç köftedir ama her işe o koşturur. Yani çocukluktan beri bu hikaye böyle mi?
Evet. Çocukluğumdan beri böyle. Bütün her şey. En büyükleri benim. Çocuklarım, kız kardeşlerim, erkek kardeşlerim en büyük olarak benim.
Evet.
Bütün her işe koşup, her türlü, yani her şeye soruna ben koşardım. Ama ki hep kötü benim. Yani hep dışlanan benim.
Ben bu hikayeyi çok duyuyorum.
Hala da benim.
Gerçekten bu hikayenin her türlü versiyonunu dinledim.
Nedenini bilmiyorum ama bu anlamsız bir şey. Genelde bu ortanca çocukta olur, büyükte olur, en büyükte olur. Gerçekten psikolojik bir açılımını bilen varsa yazsın tabii ki ama ben örneklerini gördüm. Mesela seninle ilgili olan kısmını senin anlattığın kadarıyla biliyorum ama çocukluktan beri böyle olup büyüdüğünde çocuk her şeyin farkına vardığında değişmesi, işte o zaman diyorlar ya dönüp sen ne kadar değiştin? Aslında siz hep aynı davranıyordunuz. Ben anlamıyordum. Ben şimdi büyüdüm ve anlamaya başladım. Kendim anne oldum. Bir çocuğa nasıl davranılır? Onu göremezsem içim eriyor. Siz beni görmeden nasıl durabiliyorsunuz? Bu sorgulamalara başlayınca değil mi? İnsan birazcık farkına varıyor. Yoksa çocukken anlamıyorsun yani.
Zaten yani bir türlü yani anlam veremiyordum.
Hı hı.
Yani anlam veremiyordum derken geçer, annedir, babadır. Yani belki ben hata yapmışımdır diye düşün düşün. Yani hep böyle bir düşünce içerisindeydim.
Hı hı.
Ama artık ben de evliyim. Benim de boyumca çocuklarım var.
Evet, evet, evet.
Üniversiteye giden benim kızım var. Liseye giden oğlum var. Yani artık ben de çok şeye katlanamıyorum. Yapılanları artık görmezden gelemiyorum. Ya şimdi mesela ben, tamam benim annemsin. Ben sana anne diyorum. Sen benimle sorunun varsa, torunlarımla ne sorunun var? Veya benim eşimle ne sorunun var? Benimle konuşmayabilirsin. Onları ara bir. Onlarla görüş. Onlarla da irtibatı kopardım.
Ama kardeşlerle devam ediyor.
Tabii tabii. Bir de yani istek yapıyorlar. Her gün bir yerlerde geziyorlar, tozuyorlar, işte paylaşım yapıyorlar.
Şimdi sen zaten bir tedavi aşamasındasın. Hala devam ediyor mu bilmiyorum ama bu hal ve hareketlerin senin durumunu çok üzeceğini, değiştireceğini düşünmüyorlar mı acaba?
Hı hı. Evet ediyor. Zaten yani etkileniyorum. Hani eşim sağ olsun bu dönemde çok çok yardımcı oldu bana.
Tabii ki. Allah razı olsun.
Arkadaşlarım ve eşim sayesinde ben ayakta kalabildim. Yani onlar biraz mesela psikolojim bozulduğu zaman biraz rahatsızlanınca dışarıya çıkarıyorlar.
Peki aynı çevrede oturmak olumsuz etkiliyor mu?
Şu anda yok. Annem burada değil. Annemler Gaziantep'te.
Kardeşlerinle dedin ya bir tanesi çok yakın.
Kız kardeşim burada oturuyor.
Hı, kardeşinle evet.
Hiç görüşmüyoruz.
Aslında en çok can sıkan şey çok içinde olduğum için seninle daha önce konuşmuştuk. Yakınından, en yakınından ilgi ve sevgi dilenmek. Galiba en acıtan şey bu.
Evet.
Ve karşılık beklemek. Yani ben seviyorum, ilgileniyorum, yanındayım ama sen neredesin?
Ben çok bir şey istemedim ki.
Bu soru. Hı hı.
Hiçbir zaman çok bir şey istemedim. Beni okutmadılar. Okutmak bile istemediler. Beni annemin teyzesinin kızının kocası okuttu. Yani o derece uzaktık.
Hı hı.
Yani bilmiyorum, anlamıyorum, hiçbir şey anlamıyorum. Ben bunca yıldır, 43-44 yaşındayım, bunca yıldır hiçbir şey anlayamadım. Hala da anlayamıyorum. Yani bir anne bunu yapabilir mi?
Babanla birlikteler değil mi? Beraber yaşıyorlar.
Babamla birlikte nerede bu işte son olayda babamdan da koptum. Çünkü o da aramadı. Hiç yani sormadı, aramadı.
Yani bu olayda orta yolu bulacak kişi baban olabilir mi diye sordum.
İşte babam olabilir ama yapamadı, yapmadı.
Belki artık annenle mücadele etmek istemiyordur.
Vallahi bilmiyorum yani. Artık ben de
Çünkü hani babalar için kızları vazgeçilmezdir ama hani aranızdaki ilişkiyi bilmeden özür diliyorum konuşuyorum ama hani bir müddet aranızı yaptığını söylüyorsun yani o mücadele ederdi ama şimdi yapmıyorsa belki annenle ilgili artık o da bir büyük mücadeleye girmek istemiyordur.
en son babama söylediğim şey zaten babam, yani babam için, ben kendi babam için canımı veririm.
Hı hı.
Bunu kendime de söyledim.
Hı hı.
Canımı için canımı veririm. Annem, babam, bu 5 kardeşim, yani artık kardeşim bile demek istemiyorum. Nasıl bir şey biliyor musun? Tüm akrabalardan soyutlanmışlar. Nasıl diyeyim? Sadece kendi eksenleri etrafında geziyorlar. Sadece kendileri var. Bu kadar bencil olmuşlar yani.
Maddiyat mı?
Valla maddiyat, çok şükür ben onlardan daha iyiyim.
E
Yani anlamıyorum, ben hiçbir şey anlamıyorum.
genelde durumu kötü olanı dışlarlar ya o yüzden dedim. Hani para istemesin, borç istemesin, baksın işine gücüne gibi. Ama bu da değil. Yani bir çözüm bilmiyorum. Muhakkak sen de bir arıyorsundur neden neden diye bu sorunun cevabını.
Ben de arıyorum ama hiç bulamıyorum. Yani dediğim gibi eşimle de konuşuyorum, çocuklarımla da oturup konuşuyorum. Acaba diyorum hani ben mi hata yaptım? Ben bir yerde bir yanlışlık mı yaptım?
Ya, yapsan ne olur? O senin annen baban ya. Onlar da kardeşlerin.
Yok işte bir şey bulamıyorum yani. Bir çözüm bulamıyorum. Yok.
Bir miras durumunuz var mı?
Yok canım, zaten annemle babamın evi bir şey yapmaz. Küçücük bir evleri var.
Yani başka bir şey gelmiyor insanın aklına.
Yok yok miras yani hiç. Zaten ben hani mirasla benim eşim zaten öyle şeylerde gözü yok. Miras hiçbir şey umursamaz dahi.
Evet, şöyle söyleyeyim. Tabii ki yorumlayacaklar biliyorsun. Zaten amacımız bu.
Evet.
Tecrübeler yazacak, tecrübeliler yazacak. Daha önce ailesiyle problem yaşamış olanlar yazacak.
Hı.
Belki bir çare bulmuş olanlar yazacak.
Evet.
Fikri olanlar yazacak.
Hı.
Ben tıkanıp kaldım çünkü seninle özelde bir şeyler konuşmuştuk biliyorsun. Ya bu konuyla ilgili gerçekten yorumlarınızı bekliyorum.
Evet. Değil mi?
Evet.
Vallahi ben de bekliyorum.
Tamam, yorumları oku.
Tamam canım.
Akıllıca ve güzel yorumlar yapın arkadaşlar. Bir çare olsun en azından.
Aynen. Çare bulalım yani, bir çare olsun.
Şu an bir çare bulalım lütfen diyor. Bir çare bulalım lütfen. Kendinize iyi bakın ablacığım.
Evet.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Hoşça kal.
Sağ ol canım benim. Teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Öpüyorum seni. Bay bay.
Ben de öpüyorum. Bay bay.
Bir çare olun lütfen dedi. Bir çare olun lütfen. Aklınıza geliyorsa bak, tecrübe edenlerden bekliyoruz aslında. Aileyle ilgili sıkıntı yaşamışlardan bekliyoruz. Böyle ünlüler arasında var ya hani babasının mezarına gidip ağlayan fakat daha sonra babasının yaşadığı görünülen. Allah Allah, bu kadar ünlü olmuş, parası var, pulu var, babası bir gecekonduda ölüyor ya da kötü bir hayat yaşıyor. Neden yardımcı olmuyor denilenlerin altında da birçok hikaye çıkıyor. Biliyorum, öncelikle anne babadır tabii ki sahip çıkılmalıdır falan diyeceksiniz ama hikayenin bir tarafı var. Hani ulaşılamayan bir tarafı var. Ben çok çabaladım ama ulaşamadım diyenler var. Bir çare olun lütfen diyor ya, bir çare olun lütfen, yorumlara bekliyorum. Tecrübeniz varsa özellikle biz böyle bir şey yaşadık ama annemle babamla aramı böyle düzelttim, kardeşlerimle şöyle düzelttim diyorsanız ya da en kötü ihtimalle olmuyorsa da <laughs> olmadığını yazarsanız yorumlara sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.